Ee, selamünaleyküm arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber Discord'da bağlanmama sorununun çözümünü göstereceğim. Ee, çok basit çözüm var aslında, çünkü neden? Biliyorsunuz İsrail Gazze'yi bombaladı, o buna soktu, bu buna soktu, bu o koydu, bu koydu derken ee, Türk Telekom, Turkcell, ee, Vodafone'larda bir çok sıkıntı olmaya başladı. Çünkü biliyorsunuz onların ana şeyleri İsrail gibi yerlerden geldiği için. Ya bu konu hakkında pek bilgim yok ama dur hemen şuradan ben size göstereyim. Şimdi bunun tek çözümü var arkadaşlar. Bakın bunun tek çözümü var. Aslında iki türlü çözüm var. Birincisi e, aslında şu an herkesin çoğu kişide güvenli internet açık arkadaşlar. Güvenli interneti kapattırıyorsunuz. O nasıl kapattıracak? E, Google'dan an çok zor yapılıyor. Bayağı şeyler. Direkt arıyorsunuz abi müşteri hizmetlerinizi. Müşteri hizmetlerini arıyorsunuz. İşte Turkcell atıyorum. Efendim güvenli interneti kapatmak istiyorum diyorsunuz. Bu kadar. Bir çözüm bu. İkinci çok basit bir çözüm var. Yani direkt herhangi bir V P N uygulaması indiriyorsunuz. Bedava olur, paralı olur, hiç fark etmez. Ben bir kafenin V P N'ini kullanacağım. Bakın şu an e, Discord'a girelim bakalım. Bakın şu an Discord'a girmiyor gördüğünüz gibi. Bu hatayı alıyorum. Evet, bu çok basit bir çözüm. Buradan çıkıyorsunuz. V P N'i açıyorsunuz abi. Bakın bu. Güvenli V P N. Biraz tabii şey olacak. V P N'e bağlanılıyor. Biraz olacak. Herhangi bir herhangi konumu A B D ya da şey yaparsanız, Rusya tarafı yaparsanız, Avrupa ülke yaparsanız çeker abi. Onları pek denemedim. Şimdi girelim abi Discord'a. Evet, çözüm bu kadar basit abi. Şimdi yükleniyor. Evet, biraz V P N'e bağlamamız biraz yavaşlama olacaktır. Evet, şu an girdi. Yükleniyor biraz. Ses bağlantısında hiçbir problem yok arkadaşlar. Bakın. Bu. Bakın arkadaşlar. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.